Kendine Temettü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir halka arz onayını inceleyeceğiz. Detaylı onaylı izahnamesi geldi. Bunlara bakacağız. Katılıp katılmayacağımızı, yararlı olacak bilgileri veya zararlı olacak bilgileri hep birlikte inceleyip sizlere eleyip sunacağız efendim. Sizler de bu sayede halka arza katılıp katılmayacağım arasında kalmayacaksınız. Herhangi bir ikilemde bu halka arzda kalmayacaksınız, emin olabilirsiniz. Net bir şekilde kararınızı vereceksiniz. Zaten videonun sonunda da ekstradan söyleyeceğim şeylerle beraber bu halka arzında gerçek yüzünü göreceksiniz. Fazla bekletmeden hadi başlayalım. Öncelikle halka arzımızın ismi Akfen İnşaat. Akfen deyince aklınıza geliyor değil mi? Hani Akfen Yenilenebilir Enerji Şirketi hissesi. Hani bu da bir halka arz olmuştu. Hatta ne zaman halka arz olmuştu diye sorarsanız arkadaşlar, bu halka arz 8, 9, 10 Mart 2023 yılında oldu. Mesela Akfen grubu deyince aklımıza manipülasyon geliyor. Öyle bir manipülasyon ki arkadaşlar, İhlas şirketiyle Doğan şirketi falan filan, böyle hani Doğan Dergi grubu falan filan, onlarda da manipülasyonlar oldu, belki bilirsiniz, hatırlarsınız. Aynı manipülasyondan yaptılar arkadaşlar. Mesela %80 halka arz tahsisli yabancı kurumsala sattılar o halka arzı. Ardından da halka arzın en popüler olduğu zaman, herkesin akın akın geldiği zaman %150 oranında yükseltip aşağı vurdular. Şimdi ne durumda görüyorsunuz. Ve tam tamına 100 milyon dolarlık bir vurgun yaptılar. Önce zaten bilirsiniz SPK tarafından bireysele eşit ya da oransal dağıtım şirketin kendi tercihiydi. Bu da zaten Akfen Yenilenebilir Enerji Şirketi oransal dağıtımın son halka arzı olmuştu. Ardından SPK uyandı kış uykusundan ve değiştirdi sistemi. Her ne kadar değiştirse de tabii ki de manipülasyonlar bitti mi? Bitmedi. Hala SPK bedava kredi vermeye devam ediyor. Nasıl mı? Akfen Yenilenebilir Enerji halka arzında doymayan kişiler tekrar Akfen İnşaat adı altında bir şirketi daha halka arz etmeye hazırlanmış ve onaylı izahname de gelmiş. Yani onaylı izahname geliyorsa zaten SPK onaylamış demektir bunu, değil mi? SPK hala bedava kredi dağıtmaya devam ediyor. Akfen İnşaat akfıs koduyla Borsa İstanbul'da 15, 16, 17 Ocak tarihlerinde talep toplayacak arkadaşlar. Satış fiyatı 38 lira 70 kuruş. Pahalı mı değil mi bunlara sonra gireceğiz. Öncelikle biraz şirketi tanıyalım değil mi? Şirketin faaliyet alanı hastane ve yurt işletmeciliğinden tutun da gayrimenkul ve inşaat projelerine kadar bütün faaliyetleri gösteriyor. Yani şirketin yönetim kurulu başkanı zaten herkes tanıyor. Hamdi Akın. Nereden tanıyoruz diye sorarsanız Fenerbahçe ile özdeşleşmiş, iş dünyasında saygın yeri bulunan bir iş adamından bahsediyoruz. 1986'dan bu yana 100'den fazla yurt içi ve yurt dışı özel sektör ve kamu sektöründeki işler tamamlanmış olup Türkiye'de yer alan 18 şehir hastanesinden 3'ünün işletmeciliğini yapmaktadır. Bu 3 hastane Isparta Şehir Hastanesi, Eskişehir Şehir Hastanesi ve Tekirdağ Şehir Hastanesi olmaktadır. Şirketin birçok bilançosunu inceledim. Ama büyük çoğunluğu arkadaşlar, yani aktif olan kısım, sürekli para gelen kısım imtiyazlı olan iştiraklerden geliyor şehir hastanesindeki. Pasif olan kısmı ise yatırım finansmanlarından geliyor. Şimdi işlerinden bahsederken bu büyük kısmı atlamamamız gerekiyor. Bugüne dek 2.9 milyar dolar taahhüt işi tamamlamış olup bu işlerin 2.36 milyar dolarını 2000 ila 2020 yılları arasında gerçekleştirmiş. Burası dipnot olarak bulunmalı. Neden bu zamana kadar halka arz edilmedi de zaten aşikar. Yani arkadaşlar burada büyük bir gelir kaybı olduğu için veya iş kaybı olduğu için dediler ki biz kredi almayalım, biz halka açılalım, bu halka arzı yapalım ve bu yatırımcı zaten enayi, bize hemen parayı verir, biz de bedavadan sıfır faizli kredi çekmiş oluruz. Şimdi biraz da borç bakiyesine bakalım değil mi? Yani bu şirket halka arz ediliyor ama borcuna bakmadan geçmek olmaz tabii ki. Arkadaşlar şu an şirketin 20.42 milyar TL borcu var. Peki halka arz büyüklüğündeki net geliri ne olacak derseniz halka arz büyüklüğünden bahsedeyim. Yani bu halka arz gelirinin büyüklüğü tamamen bu şirkete aktif gitmiyor. Komisyonlar kesiliyor, banka kesiyor, aracı kurum kesiyor. Birçok kesintilerle beraber net halka arzından, yani bütün payların satılmasından doğacak geliri 2.46 milyar TL. Bu şirketin ne kadar borcu vardı? 20.42 milyar TL. Yani borcun %10'unu kapatıyor belki de. %90 borç duruyor. Hayırdır yani. Zaten halka arz gelirinin kullanılacağı yerleri görseniz arkadaşlar şaşırırsınız. Mesela en basit örneği %55 ile %65 arasında halka arz gelirinin yeni yatırımlarının finansmanı olarak kullanılacakmış. Külliyen yalan. %35 ile 45 arasında ise borç ödemede. Tabii ki de borç ödeme her şeyde olacak. Bir de tabii ki hani hiç bakmadık şu an. İşletme sermayesi de olmazsa olmaz tabii ki. %0 ile %10 arasında da işletme sermayesi olarak kullanılacakmış. Bununla skandallar bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Çünkü bu halka arzı TR Yatırım ve Vakıf Yatırım öncülüğünde halka arz ediyorlar. Satılacak lot sayısı 95.487.612.
Bunun dışında arkadaşlar taahhütlere geçersek tabii ki de fiyat istikrarı planlamadıklarını o kadar açık belli etmişler ki izahnamede yazıyor. Fiyat istikrarı planlanmamaktadır. Yani istediğimiz fiyattan başlayabilirsiniz. İsterse düşsün, yatırımcı hiç umurumuzda olmaz diyorlar. Bunun dışında bakıyoruz. Şirket bir yıl boyunca sermaye arttırımı yapmayacak. Zaten yapmasını beklemiyorduk. Şirket ortakları normalde bir yıl boyunca pay satışı gerçekleştirmeyecek diye vaatlerde bulundururlar. Ama bunlar 6 ay boyunca pay satışı yapmayacağız demişler. Çünkü pay satışı yapacaklar o kadar çok aşikar. Sonuçta parayı alıp da cuk alacaklar belli. Şimdi gelelim en kritik yere. Dağıtım yöntemi. Bireysel eşit bir halka arz olduğu için arkadaşlar hani tabii ki beklersiniz. Hani bireysel yatırımcıya biraz daha fazla pay verelim falan filan dersiniz. Bunlar demiş ki %40 oranında yurt içi bireysel yatırımcıya pay vereceğiz. %29,5 oranında yurt içi kurumsal yatırımcıya pay vereceğiz. %20 oranında yurt dışı kurumsal yatırımcıya pay vereceğiz. %10'u yeni modalardan, yani yeni çıkmış modalardan bir tanesi yüksek başvurulu yatırımcıya vereceğiz. %0,5'i ise, yani %1'in yarısı ise grup çalışanlarına verilecektir pay olarak. Şimdi de gelelim sonradan moda olan yüksek yatırımcı grubuna nasıl girebiliriz acaba? İzahnamede çok net bir detay yazmışlar arkadaşlar. Demişler ki yurt içi bireysel yatırımcı grubu 815.000 paya kadar. Yani 815.000 pay bile alsanız, talepte bulunsanız yurt içi bireysel yatırımcı grubundan işlem göreceksiniz. Yani %40'lık işlem grubu. Ama artı 1, yani 815.000 bir pay alırsanız bu sefer yüksek başvurulu işlem grubundan payınızı alacaksınız. %10'luk paya geçeceksiniz demektir. Şöyle bir hesap yapalım arkadaşlar. Daha önce yapmamıştım. Burada ilk sizinle yapıyorum. 815.001 çarpı halka arz fiyatımız 38 lira 70 kuruşmuş. Yani 31 milyon 540 bin 538 lira 70 kuruş verirseniz yüksek başvurulu yatırımcı olabilirsiniz demektir. 31 milyon 540 bin 538 lira 70 kuruş ben faize de yatırırım ya. Ya sonuçta katılım endeksine uygun bir halka arz değilsin sen. Herkes de benim gibi düşündüğünü varsayıyorum arkadaşlar. Bu yüzden bunlardan mütevellit ve fiyata bakıyorum. Ya fiyata geç, 38 lira 70 kuruş, FK 14.20.
Gidin Allah aşkına gidin ya. Bu kadar olmaz yani, bu kadar yatırımcı soyulmaz. İnsan bir insaf eder. İnsan bir der ki ya biz bu yatırımcı kitlesini çok soyduk. Şu 2 yıldır, 1,5 yıldır çok zarara uğrattık. Artık yeter biraz hani sıtkımız sıyrıldı ya. Ya bir gidin ya. Adam akıllı bir SPK onay versin şu halka arzlara ya. O kadar çok iyi şirketler var ki halka arz onayı bekleyen. Ya gidiyor abuk subuk şirketlere halka arz onayı veriyor. Yapılmaz. Olmaması gerekiyor. Yatırımcılar kanmayın. Gerçekten ben sizi bir dost olarak görüyorum. Hani bir büyüklerim de var burada, abilerim var, burada kardeşlerim var, küçüklerim var, hemcinslerim var, arkadaşlarım var, dostlarım var. Herkesi aynı eşit mesafede görüyorum. Lütfen yapmayın ya. Böyle kişilere, böyle şirketlere prim vermeyelim. Bedava sıfır faizli para vermenize gerek yok. Bu yüzden diyorum ki ben bu halka arza katılmıyorum. Katılan dostlarım olacaksa da kendilerine başarılar diliyorum tabii ki de. Bana sorarsanız bu kadar çok saçma sapan şirketlere girmeye de gerek yok. Şu an 600-620 tane şirketimiz var Borsa İstanbul'da. Kusura bakmayın da kaç iş yapıyor? Kaç adam akıllı bir şirket yönetiyor? Kaç güzel bir şekilde yatırımcısını memnun ederek kaliteli bir hizmet sunuyor bize? Yani sayar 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 belki de 50'yi geçmez. 620 şirketin içinde 50 şirketten bahsediyoruz arkadaşlar. Şu gelen şirketlere bak, yeni halka arz olmuş. Ya bu şirketler ne olacak, ne? Bizim borsamıza ne katabilir bu şirket? Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar emek için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü burada bir amme hizmeti yapıyoruz. Lütfen siz de bizi bağışlayın. Bir kusurumuz varsa affola, sürçülisan ettiysek affola. Dikkat edin kendinize.